Öyle ya. Öyle. Orhan.
Beyim.
Orhan ve Alaaddin'in durumu ne? Bafeus mevkine geçtiler mi? Bir arşın mesafede sağlı sollu yerleşmeleri gerek.
Beyim, obadan cenk için gelen alplar senin de buyurduğun gibi sağlı sollu birer arşın mesafeyle Bafeus mevkine yerleştiler.
Beyim, alpların kalabalığı oradadır. Ya biz?
Kurdun sürüye daldığı gibi dalacağız inşallah.
İnşallah beyim. Beyim, azız, mağlup oluruz.
Biz de onu isteriz ya. Haydi okçular.
Belli ki o korkak buraya gelmeyecek. Komutan Muzalon, müsaade ederseniz ordu düzeni dağıtsın.
Sana Osman'ı tanımadığını söyledim komutan. Her an, her şey olabilir. Ordu savaşmaya geldi. Savaşacak.